Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Bugün ne yapıyoruz?
Maya diyecektin. Neyse ben anlatayım.
Tamam Maya değil.
Bugün arkadaşlar hamburgerlerimizi şöyle bu şişeyi çevireceğiz. Birimiz. O sırada diğerimiz hamburgeri yiyecek. Sonra diğeri.
Tamam, şişe çevirmece. Kim daha önce yiyecek?
Evet hadi başlayalım.
Kim daha önce?
Ben pipet aldım ama almasa mıydım ya? Dikebilirsin tabii.
Vallahi ben almadım, sen bilirsin. Bu arada çocukla bu yarışmayı mı yapıyorum diye düşünmeyin. Çünkü Maya'nın maşallah var <laughs> yemek konusunda. Ve ben de çok yavaş yediğim için zaten biz dengeliyoruz birbirimize.
Bu arada iki yüz lira para ödülümüz var.
iki yüz mü üç yüz mü var orada?
üç yüz varmış.
Tamam. Kim başlıyor?
Ee, anne ne olursun sen başla.
Dur şöyle yap şimdi şu.
Ben acıktım çünkü.
Hayır, o zaman sen mi önce çevir? Ha tamam. Ha sen yemeye başlıyorsun, doğru. Hadi başla. Ben de bu konuda hiç becerikli değilim. Maya ben yavaş yiyorum dedim ama galiba hiç yiyemeyeceğim.
Hmm.
Ne ınsı? Heh.
Hmm.
Tamam artık ağzında var işte bak.
Tamam. Dur. Bu yarışma benim.
Küçücük bir ısırık aldım. Hı? Maya.
Ama
İçeceğini içememiş. Ağzım önünde.
ne oluyor? Annem bitirecek şimdi.
Nereye bitireceğim ben? Hı? Devam devam.
Ya. <laughs> Videodan önce yapmıştım. Dur. Ya onu saysak böyle durdu düştü.
Bu İyi hadi sayalım.
Onu sayalım.
Doğru, her şeyi hep sayıyoruz ama. Hı. Az kalsın oluyordu. Heh. Al bakalım. Hop. Devam devam devam.
Durdu ama.
Ah ucundan. Fazla savurdum.
Anne.
Ah duruyordu ya. Aa takıldım. Ya. Duruyor gibi yapıyor, düşüyor. Biraz daha yavaş deneyeyim. Maya. Tadı damağımda kaldı. <laughs>
Hı.
Ne ısı?
Böyle de durabilirsin.
Öyle konuşma. Dur.
Diyorum ki kapak üstüyle durdurabilirsin bu şekilde.
Aa. Öyle durmaz ki. Bunu durduramayan onu mu durdurur?
O biz mahallede çok fazla yapıyorduk onu.
Senin mahallenin. Allah Allah. Dur bir dakika, konsantre oluyorum. <laughs> Daha çok sabırlı. Yok. Aa. Kolum yoruldu ya. Götür götür. Afiyet olsun. Nasıl güzel. Ay yoruldum. Ne ınsı dur.
Anne tamam.
Ne tamam o?
Durdu sayalım artık. Çünkü sen zaten yavaş yiyen bir insansın.
Yok olur mu canım? Dur dur sayalım olur mu?
Hadi öyle. Ya ben de yiyeyim bari.
Vallahi. <laughs> Kolum yoruldu.
Hadi biraz da yiyeyim senin için.
Ye ye sen.
Ben tıkandım.
Ha tamam canım, yavaş yavaş şey tadını çıkara çıkara ye. Nasıl olsa ben atamıyorum.
Hadi anne hadi.
Omuzlarım çöktü.
Anne bak yavaş yapacaksın.
Ay ay sen yemeğini ye. Şimdi sen oyalanma. O zaman da şey olmaz.
Şimdi video bitecek, annem hala yapamıyor ya.
Hayır. Bak buradan yamulmuş, ondan durmadı.
O zaman sayalım.
Dur.
Ay. Ama terliğim kayboldu. Terliğim.
Tamam terlik götür.
Ah, ah, ah.
Mayacığım.
Çıkardım.
Ah, tak kafana. Yapacağım.
Tamam bir daha.
Allah. <laughs> Sabah geldi.
Yavaş saydı.
Ya hayır, ne demek say. Kendim yapacağım ve öyle yiyeceğim.
Ben soğanı çıkartacağım, hoşuma gitmedi.
Saymam, tabanda soğan kaldı derim. <laughs> Şaka şaka.
Sen de çıkartabilirsin bir malzemesini istersen.
Yok istemem.
Hepsini koy.
Sadece şunu artık atmak istiyorum. Yani durdurmak istiyorum.
Bak, gördü de düştü, seviniyor öyle.
Ay öyle bir şey olmadı. Dur yani.
Ben de durup düştüğünde saydım.
Ay tamam tamam al ha al. Yoksa sen gerçekten bitireceksin. <laughs>
Durdu.
Şaka mı? Bari bir patates alayım. Olur mu?
Tamam hadi abi patates.
Hı. Bu şanlı kola içeyim.
Aa.
Onu da sayalım canım. Hı. Muhteşem yetenek Özlem.
Anne bak, sakince olduğun yerde tam durdu.
Ya. Buna da ben kendim çarptım değil mi?
Evet durdu ama. Hadi. Anne yemeğe başla.
Şey mi, numara, numara mı yapıyorsun bana? <laughs> Bana hak veriyor.
Anne hadi.
Hmm. <laughs>
Durdu.
Kolamı içemedim, içeyim onu.
Ha, iç bari.
Geçen sefer içecektim, içmeyi unuttum.
Sen bunu ye. Ah kuzum benim. Soslar bitecek, haberin olsun.
Hmm. Ben sosları bitirmem. Sen soğan çıkardın sevmiyorsun diye ben de sosları çok sevmiyorum.
Ama bir tanesi bitecek.
Hayır hayır ben asla bitirmem. O nasıl olsa yemek sayılmaz zaten.
Bunun içinde buz mu var?
Evet o zaten yemek sayılmaz Mayacığım, tamam mı?
Anne buz ağzımı tıkıyor benim, içemiyorum ki.
Ya öyle koydukları için bardağı doldururken öyle geldi. Yoksa ben şu mevsimde buz koymam. Hadi be.
Ay vallahi çok güzel.
Şunun üstüne mi atsam acaba?
Hmm.
Aa artık bak hiç atamıyorum. İyice elimin ayarı kaçtı. Zaten yoktu. Allah'ım şaka mı bu ya?
Sakin ol.
Hah?
Dur biraz ısırsın da yapayım, ben hızlı yaparım.
Garibim azıcık ısındı.
Kız yesene.
Ben... Ya.
İnsanın el yapısı gelişiyor anne arada yapınca.
Benim de geriliyor. Ah!
Ah be. Annemin şanssızlığı bana geldi.
Atma. Atma da azıcık yiyeyim. Mm-mm. Maya, benim bahtsızlığım sana yok ya. <laughs> Dememle Maya'nın atması.
Kesin kesin. Benim hamburgerim bu kadar kaldı.
Ama öyle anlaşılmıyor konuştuğum.
Diyorum ki hamburg, hamburgerim bu kadar kaldı benim.
Tamam yut ondan sonra. Hmm.
Ya ne yaptın ya?
<laughs> Tamam peşinde. <laughs> Kendimi yiyemiyorum, kıskandım seni. Sen de yiyemiyorsun diye. Bu da şey olmuş. Ketçap. Hadi ya. Yavaş yapıyorum olmuyor. Hızlı yapıyorum olmuyor. Heh.
Anne sen niye öyle yapmıyorsun? Ben üç ısırık aynı anda aldım ağzıma.
Ben öyle yemiyorum. Ben dedim ya ben yavaş yerim.
Biraz yesin, ben hızlı yaparım belki. Bak. Ay her yerim mahvolmuş.
Bu benim hızlı yemiş halim.
Hadi. Ben şunları bitireyim.
Olmadı.
Vallahi doydum ama bitirmek zorundayız.
Bence sen o ketçabı biraz çek.
Aslında doymadım ama tıkandım.
Hı. Aa. Yapmam gerekenin farkındayım ama yapamıyorum. Yani nasıl atıcı olacağını farkındayım ama tutturamıyorum onu.
Yalnız içeceğin de bitmesi lazım anne.
Onu hızlı içerim.
Ben de içemem ama.
E, o zaman demek ki dengeleyeceğiz.
Bölüp yapalım.
Ben bunu atana kadar sen zaten yemeğini bitirirsin. Üstüne rahat rahat içer, kahveni de içersin Maya.
Arkadaşlar ben ömrüm boyu şu içecekleri sonuna kadar yemeğim bitince içmedim.
Tamam, sen içeceğini yarısına kadar geri içeceksin.
Evet, ben çocuğum.
Evet. Oh.
Kalan hamburgerim.
<laughs> Benimkiyle yan yana koy. Tamam dur bekle azıcık, yeme yeme. Dur dur. Dur Maya ya. Tam alnının teriyle kazandığı bir oyun olacak.
Hmm.
Hah durdu durdu. Azıcık da yedelim ama olsun. Maşallah. Durdu mu? Durma. Savurma. Ne oldu? Ha. <laughs> Hamburgerleri kıyaslıyor.
Aa, yamulmuş, haksızlık var.
Tamam.
Düzeltir misin hemen?
Düzeltme işi de bende yani. Beni böyle doyuruyorsun. Sen niye yedin o arada? Aşk olsun. <laughs>
Ama kuru. Anne. Duruyordu şu.
Nasılmış?
Ya elim kaygan çünkü içecekten dolayı. Dur.
E ben de birazcık yetişeyim.
Bari biraz bekleyeyim de kadın yesin ya. Aa, su sızdırıyor kapağımız.
Hayır, yeme o sırada.
Ben o kadar çok attım ki. Şişe delinmiş de olabilir.
Anne delinmiş.
Hayır canım.
Yere aktı.
Hı. Kapaktan düzelttim ben.
Yeter artık ya. Anne değdi. Böyle durdu dişle.
Hı. Hayır.
Elim çarptı.
Ben öyle mi yapıyordum?
Elim niye? Dur da.
İyi hadi durdu. Al kolalı.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir kere de atıyorum bak. İyi izle. Bak. Ah atıyorum.
Herhalde bir günde demek istedim. Ama ben hızlıyım.
Ya. Olsana ya. Peçeteleri al. Heh, durdu durdu durdu. Azıcık bak küçükten parmağım değmiş olabilir.
Dur da.
Hmm. Gerçekten mi?
Evet.
Ya.
Hamburgerim bitti.
Bu arada ben yiyorum, sen farkında mısın? Niye dur demiyorsun? Hamburgerim bitti ama diğerleri bitmedi. Hı. Hadi hemen at. Bu sefer hemen atmam lazım. Oyalanmadan atmam lazım. Ne oluyor? Hmm. İçeceğin var.
Hı hı. Ama
Ama ben evet. Yarım da ben zaten bu gidişle atamayacağım. Sen rahat rahat onu da içersin.
hı?
Allah'ım ya.
Şöyle bir beş dakika mola verelim anneme.
Diyorum ya sen gider üstüne kahve say sayısın Maya.
Biraz bekleyeyim yesin. Ben kullan.
Çat çat.
Dur da.
Hı hı. Elini koyuyorsun yamuktan geri gidiyor. Sen hep öyle mi yaptın acaba?
Hayır.
Bak ben hiç dikkat etmedim.
Bir kere öyle yaptım. Annemin nefesim kesildi. Su içeceğim ben. İçindeki suyu atacağım.
Hayır hayır. Sen zaten hızlı hızlı şey e, yemene gerek yoktu ki, ben atamıyordum.
Yeter artık yeter.
Ben denedim, öyle deyince de olmuyor.
Ah.
Gördün mü?
Vurdum ben de emin değilim tekrar yapalım.
Aha, yetişiyorum.
Şişe yağlı.
Hı
Anne şişenin burası dönük.
hı. Bak duruyor.
Hayır.
Olabilir, bak duruyor.
Bakar mısın ama haksızlık?
Tamam, ezilme var ama duruyor.
Kamera mı?
Dengesiz mi?
Dur da, dur da.
Değil. Tüh. Yakalıyordum. Numara mı yaptın yoksa?
Aa, <laughs> gerçekten. Anne, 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 anne gerçekten durmuş.
Maya zaten kaybediyorum. Zaten beceremiyorum bir de sen mi benimle?
Ama durmuştu. Devam eder misin?
İzlerim ama ben onu.
<laughs> Babam da böyle böyle.
Sonra kazanırsan o aldığın para ödülünün yarısını alırım senden.
Yarısı derken üç yüz liranın yarısını mı?
E tamam, beş yüz yapalım. iki yüz elli iki yüz elli taşırız.
Aa.
Çünkü sen hile yaptığın gibi geliyor bana.
Hile yaptıysan yaptım. <laughs> Anca sona doğru yaptım. Onu da patateslerim bitsin diye.
Tüh. Ah!
Ya benim hep...
Kendim devirdim ya.
Oo! Yalan yüzüm. Yiyecekler bitti.
E içeceğim? Ya dur artık ya.
Buraya kadar.
Şaka gibi ya. Dursana. Şişeyle kavga edeceğim şimdi.
Ben bunu parmaklardım ama anne şimdi.
<laughs> Ya. Ben bir daha bu oyun oynamam. Bu beceriksizlikle.
Vallahi iki dakika dinleyeyim.
Din diyorum ya, bir kahve falan söyle kendine.
Aa, kameraman kahve yapar mısın? <laughs> Çay çay ben çaycıyım.
Allah'ım ya.
Bayağı çay.
Doğru, çay da demlenir yani bu şeyde ben atana kadar.
Arkadaşlar bu videoyu beğeniler yağdırın, ikincisi gelsin.
Gelmesin.
Ya beğeniler. Bu arada bakın. Oldu mu? Yok pardon böyle miydi? Altı sosu oldu mu?
Ay artık bir tane atayım ya.
Arkadaşlar bu videoya ne kadar fazla kişi beğenirse buna benzer videolar ya da bunun gibi video, aman buna benzer videolar ya da bu videoyu
Abi, bu şişe olayı bir de olmasın. Ben beceremiyorum, şaka gibi.
ama hızlı yemek, mesela on dakikada hamburger bitirme gibi bir şeyler var aklımda. Şimdi anneme videodan sonra söylerim. Gibi videolar istiyorsanız hemen beğenin, abone olun yeni gelenler aramızda. Sizleri çok seviyorum. Bu benim kapanış konuşmam aslında ama boş verin.
Maya ya.
Anne seninkilerini ben yiyeyim mi ya?
Olmuyor o. <laughs> Sen içeceğini iç. Sen daha şu an kazanmadın ki.
Ay anne benim dilimde yara vardı.
E?
Kolay yapıyor.
Bahane etme.
Benim bu kadar kaldı.
Ah durdu, durdu.
Ya. Acilen bir şey yapmam lazım.
Sen o kadar doğalga geçtin.
Durdu.
<laughs> Ya. Dedim buradan çevirir miyim?
Yok anneciğim yok. Oha.
Sen bittin Maya.
Dur. Ya anne.
Buradan alırsam.
Dur. Ya. Hile yaptın.
Hı hı. Hı. Sen de yaptın o kadarını.
Arkadaşlar benim şu kadar bir şey kaldı kolam. Anne yarısı oldu mu? Çok minicik bir şey daha atacağım.
Bu sefer dur ama benim kolumu bırak.
Yarısı, yarısı oldu mu?
Azıcık daha. Ya Allah'ım ya.
Arkadaşlar bitti benimki.
Ya bir iki tane atabilsem kazanacağım ama onu bile yapamadım. Oha.
Anne oha deme. Annemin ağzından ilk defa oha kelimesini duyuyorum.
İyi de o atışa da denir. Kuş kaç takla attı.
Anne yeter artık.
Ay.
Neyse hadi ben de bitiriyorum. Ben sonuçta artık on yaşındayım yani.
Ya ben bir şeref atışı istiyorum.
on yaşında bir insan bunu bitirebilir.
Dokuz.
Bitireceğim. Bu sene ona girdim ya ben.
Maya Aralık doğumlu olduğu için.
Neyse arkadaşlar on bire girdiğim zaman on diyecekler zaten. Ben doğal olarak kendi yaşımı söyleyeyim. on yaşındayım.
Dokuz.
Canım ki. Anne gerçekten bu sene kaçı kutladık onu söyle.
Mayacığım sen istiyorsun diye o mumu takıyoruz ama.
on değil siz on.
Allah'ım bir şeref atışı yapayım ya. Son bir atış yapayım ya.
Ben artık on yaşında olduğum için bunu bitireceğim.
Tamam sen kazandın, sen kazandın. Sen kazandın ama benim bir tane atış yani yapmadan bitirmek istemiyorum. Ah yaptım, hadi yiyeyim yine de.
Bu bitecek, bu bitmek zorunda.
Kim dedi?
Ben diyorum. Gerçekten bu bitmek zorunda değil mi kamerama?
Hı. Yok benim zaten az kaldı. Sen kazandın ama. Ha sen o konuyu mu bitireceksin?
Ama ama
E dedin ya yarım çiğ.
öyle mi olsun? Tamam. Ben küçük olduğum için zaten. Neyse.
Ben de zannediyorum ki benimkini bitirmem lazım diyorsun. Tamam hadi kapatalım o zaman ama
Buna benzer videoları isteyenler yorumlara yazsın ve beğeni tuşlarından anlayacağız. Bol bol beğeni gelsin. Aramıza yeni gelenler abone olmayı unutmasın. Hepinizi çok seviyorum.
bence istemeyeyim, ben beceremiyorum.
Kız.
Evet.
İsteyin isteyin siz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.